Tırları yüklediniz mi? Sınırdan geçerken dikkat çekmeyin. Aksi bir durum olursa hepinizi gebertirim.
Merhaba Diyarbakırlı Seyit. Nasılsın? Beni hatırladın mı?
Lanet olsun. Hani adamın seni öldürmüştü. Sen ölmedin mi?
Evet. Ölmekten vazgeçtim. Sizin kökünüzü kazımadan bana ölüm yok. Masum insanları zehirlemenize izin vermeyeceğim.
Ha ha. Sen mi benim kökümü kazıyacaksın? Seni sağ bırakmazlar. Delik deşik ederler. Buradan sağlam çıkabileceğini mi zannediyorsun? Sen benden ne istiyorsun? Sen asıl onu bana söyle.
Senden canını istesem canını verecek misin? Aşağılık herif.
Ha ha. Sen değil benim canımı, kılıma bile zarar veremezsin.
Senin aldığın canların günahı boynuna açtı artık. Kimsenin kanına giremeyeceksin.
Tamam tamam, sakin ol. Dur yapma.
Artık cehennemde kontağı çevirirsin. Şimdilik dünya bir pislikten daha temizleniyor. Giderken senden selam söyleyeyim mi patronlarına?
Gitme, gitme. Ne istersen öleceğim. Ne istersen öleceğim. Yapma. Gitme.
Ben Cem Keskin. 1. Bana verilen bu kutsal görevimde layığıyla, dürüstçe yerine kusursuzca getireceğime. 2. Yapılacak operasyonlarda başarısızlığa neden olacak hiçbir hataya sebebiyet vermeyeceğime. 3. Görevimiz süresince bildiğimiz sırları, bilgileri yaşamımızdan mezarımıza bizimle beraber gömüleceğine. 4. Özel kamu teşkilatı bana verdiği 4 maddeyi de adaletli şekilde yerine getireceğime namusum ve şerefim üzerine and içerim.
Ben Sinan Beyoğlu. 1. ÖKT bana verdiği üst düzey ve yöneticilik anlayışıyla görevimde asla yalana, yanlışa ve arkadaşlarıma verdiğim emirle kötüye kullanmayacağıma. 2. Bana verilen bu kutsal görevimde layığıyla, dürüstçe, yerine kusursuzca getireceğime. 3. Yapılacak operasyonlarda başarısızlığa neden olacak hiçbir hataya sebebiyet vermeyeceğime. 4. Görevimiz süresince bildiğimiz sırları, bilgileri yaşamımızdan mezarımıza bizimle beraber gömüleceğine. 5. Özel kamu teşkilatın bana verdiği 5 maddeyi de adaletli şekilde yerine getireceğime namusum ve şerefim üzerine and içerim.
Bir kurşun yedim. Devletimi, milletimi, vatanımı satmadım. İki kurşun yedim. Sevdiğimi, ailemi satmadım. Ve üçüncü kurşunu yedim. Kendimi ve son nefesimde edebimi, benliğimi hainlere vermedim. Son nefesimde bile ne mutlu Türk'üm diyene. Ne mutlu Türk'üm diyene dedim.
Evet.
Musa, neredesin?
Yurt dışındayım.
Musa, beraber çalıştığımız ikiz kardeşin öldürüldü.
Ne diyorsun lan sen? Kim yaptı?
Sinan Beyoğlu tarafından öldürüldü. Kendisi ve arkadaşları EKT biriminde özel görev yapıyorlar.
Ben Türkiye'ye yarın ilk uçakla geliyorum. Sinan'ı da birimini de başlarına yıkacağım. Sinan Beyoğlu'nun en yakın arkadaşını, ailesini ve sevdiklerini öldüreceksiniz. Ve en sonunda Sinan'ı yakalayıp bana getireceksiniz. Onu da ben öldüreceğim. Tadını çıkara çıkara.
Seni araştırdım. Eski bir özel kuvvetler personeliymiştin. Yurt dışı ve yurt içi operasyonlarda kilit isimmiştin. Evet Cem Keskin. Hayatını bağışlamam için bana Sinan Beyoğlu'nun yerini söyleyeceksin.
Sinan'ı neden istiyorsun? Derdin ne senin?
O benim ikiz kardeşimi öldürdü. Arabasına bomba koyarak paramparça etti. 10 mislini ona yaşatacağım. Şimdi söyle, Sinan nerede?
<laughs> Sinan'ın yerini bilsem de söylemem. Canım istesem veririm ama Sinan'ı sana yedirmem. Akılsız herif.
Ben Musa. Beni hepiniz tanıyacaksınız. Yedi ceddinize kadar.
Sinan kardeşini öldürdü. Ben de seni öldüreceğim.
Buraya gel.
Buyurun efendim.
Elemanı çağırın. Bu ufaklığı konuştursun. Konuşana kadar santim santim işkence yapsın.
Gel. Evet.
Efendim, bilmeniz gereken çok önemli konu var.
Tabii. Buyur. Hayırdır?
Efendim, sizin öldürdüğünüz Seyit'in ikiz kardeşi Musa adında biri Cem Keskin'i ele geçirmiş. Şu an ellerinde olduğu bilgisi geldi bize.
Nasıl olur ya? Cem Keskin'i nasıl ele geçirirler? Ve bundan benim haberim yeni mi oluyor?
Efendim, 2 gündür onların elindeymiş.
Allah kahretsin. Yerimizi öğrenmek için Cem Keskin'i istedikleri gibi işkence yapmaya başlamışlardır şimdi. Ve biz de burada habersizce oturmuş rahatça yerimizde bekliyoruz, öyle mi?
Haklısınız efendim.
Hemen Uğur'u ara. Birkaç kişi yanına alsın. O aşağılığın yerini iyice tespit edin. Zamanında kurtaramazsak Cem'i öldürürler. Ben de sizi öldürürüm.
Tamam efendim.
Gönül arz eyliyor dostu görmeyi, engel bırakmıyor, buna ne dersin? Eller beğenmezken balı hurmayı, evdeki tükenen una ne dersin? Una ne dersin? Buna ne dersin?
Bir sen eksiktin. Kimsin lan sen?
<laughs> Beni çok seveceksin.
Lan sen evlat olsan sevilmezsin lan.
Evet, babam da beni sevmezdi. Ama 13 yaşında öldürdüm onu.
Öyle mi? Çok korktum.
Tutun şunu, onu biraz uyuşturalım. Şimdi sen bana Sinan'ın yerini söyleyeceksin. Bülbül gibi öteceksin yarım saat sonra Sinan'ın yerini bana.
Ulan beni öldür bak. Yoksa kalbini yerinden söküp alacağım. Babanın mezarına koyacağım.
Ben de seni gebertirsem eğer, babamın yanına arkadaş olarak koyacağım. Söyle bakalım Sinan nerede?
Bilmiyorum.
Damarlarına karışan bu uyuşturucu sayesinde
Bırakın lan! Lan bırak! Lan bırakın diyorum! Bırak!
öyle bir tatlı tatlı konuşacaksın ki yarım saat sonra.
Bırakın! Abi, sen mi geldin? Beni kurtaracak mısın?
Abi. Abi. Uğur nerede abi? Abi.
Sakin ol. Seni buradan kurtaracağım Cem Keskin.
Abi. Abi. Neredesin? Abi. Abi.
Sayın müdürüm, Cem Keskin ellerinde. Ya bu operasyona izin vereceksin ya da yalnız gerçekleştireceğim.
Sinan, asla izin veremem. Açığa alırlar bizi. Öldürdüğün Seyit'in dosyası daha kapanmadı.
Umrumda bile değil.
Sinan, sen hepimizi yakacaksın.
Cem Keskin'i öldürürseler benim bu hayatta kalmam neyi değiştirir ki? Sayın müdürüm, ya beraber yanacağız ya da bırakın ben tek başıma yanayım. Öleceksem de Cem Keskin'le öleyim. Vicdanım rahat can vereyim.